Merhaba, benim adım Can. Bugün size güzel ve gerçekçi bir hikaye anlatmak isterim. Sizin için ne seçmeliyim? Kafam karıştı. Evet, buldum. Dinleyin. İskoçya'da fakir bir çiftçi aile yaşıyordu. Bu harika köyde yaşıyorlar. Başkalarına iyilik yapmayı seven iyi bir aile. Evet, işte selamlıyorlar. Günlerden bir gün tarlada çalışırken bir çığlık duydu. Hemen sesin geldiği yere koştu. Bataklıkta boğulan bir çocuk buldu. Ve sonunda çocuğu ölümden kurtardı. Ertesi gün adı aristokrat olan çocuğun babası çiftçinin evine geldi. Selamlaştılar.
Oğlumu kurtardınız. Size bunun karşılığını vermek istiyorum. Aristokrat dedi.
Tam bu sırada kapıdan çiftçinin küçük oğlu göründü. Selamlaştılar.
Hoş geldin cesur kahraman çocuk. Şimdi bakın. Oğlunu bana ver. İyi bir eğitim almasını sağlayayım. Harika olacak.
Çocuğun ailesi kabul etti. Herkes mutlu oldu. Hayırlı olsun dediler ve çocuk eğitim için aristokratla gitti. Baba oğluna veda etti. Sonunda Fleming'in oğlu aristokratın desteğinde eğitim gördü. Akıllı öğrencilerden biri oldu. Aradan yıllar geçti. Fleming'in oğlu tıp fakültesinden mezun oldu ve tüm dünyaya adını penisilinin bulan Sir Alexander Fleming'in olarak duyurdu.
Merhaba, ben Doktor Fleming. Üniversitedeyken çok çalıştım. Bu yüzden hem doktor oldum hem de penisilinin mucidiyim.
Bir süre sonra aristokratın oğlu zatürre hastalığına yakalandı. Onu ne mi kurtardı acaba? Evet, Fleming'in icat ettiği penisilin onu yeniden kurtardı. İyilik hiçbir zaman boşa gitmeyen bir yatırımdır. İyilik insanın emniyet kemeridir. Hiç acı çıkmamış gibi sevin.